Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Evet arkadaşlar, bugün iki video olacak. İki reis var burada. Bir ben, bir de Mustafa var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa da başlatacak. İsterseniz Mustafa Şahin Özbay yazın. Onun kanalından, onun göz açısından oynayıp böyle yani oynadığını izlemek istiyorsanız işte Mustafa'nın kanalına gidersiniz. Yani ikimizin de videosu olacak. Yani şu anda o da başlatacak videoyu. Aynı anda iki video yani.
Başlatacağım ben de.
Tamam, başlat.
Tamam. Sesi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber boktan problem yapıyoruz. Yanımda Burak var. Merhaba Burak.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi boktan yapacağız. Arkadaşlar, Burak'ın kanalı Oyun Kralı kanalına da giderek onun videosunu da görebilirsiniz. Şu an iki tane video çekiyoruz ve boktan problemimize geçelim.
Hadi bakalım beyler.
Başlattım. Şeye geç Burak.
Şu.
Diğerine ben dur. Lan geçemiyoruz diğerine. Aa, bug oldu.
Neyse arkadaşlar, bu arada dediğim gibi şu anda ikimiz de videoyu çekiyoruz.
Burak.
Ha.
Diğerine gidemiyoruz.
Bekle kanka, oyun birimizi atacak karşıya.
Dur yalnız biz neden ona gidemiyoruz? Bir saniye.
Karşıya birimizi atacak ama. Evet arkadaşlar, daha videodayken
İnşallah İnşallah fail olmayız.
daha videoda yani videoya başladık ikimiz de.
Videodayken fail olmayalım. Hayır. No. No please fail. Fail dedim. No please fail. Hadi.
Neyse bakacağız. Mustafa, benim kanalımın şu hani ilk videosunda söylesene arkadaşlara. Hatta beni duyarlar. Arkadaşlar e, yok yok onu değil.
Söyledim. Tamam sen söyle, sen söyle.
E, arkadaşlar tabii şu anda benim çektiğim video için değil, Mustafa'nın çektiği video için söylüyorum. E, diğer arkadaşlarımız e, direkt Oyun Kralı yazarsanız çıkmaz. Oyun Kralı ilk videom tanışma yazın ya da Oyun Kralı boktan problem yazın. Orada çıkar. Ben yazacağım öyle. Neyse bu kadar da yani söyleyeceğim.
Seri sürpriz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar seri için böyle hazırladığımız bir planladığımız şeydi. Bu arada seri yarın.
Yavuz da ellerini bağlaştırmış.
Aha.
Hadi artık ya başlasın. İnşallah fail olmayız. Ya. Bir fail olduk var ya.
Arkadaşlar yok sanmam. Arkadaşlar e, bir saniye kanka.
Ha tamam, fail olmadık.
Tamam oğlum bir dur.
Evet arkadaşlar, fail olmadığımız bir videoyu denk geldik. Çok mutlu.
Arkadaşlar e, bu arada haberiniz olsun. Bugün normalde video yapacaktık, işte videoları falan birleştiremedik, hatalar oldu. O yüzden e, yarın e, bu videoyu da yarın atacağım. Şu anda geç tabi saat. Bakayım kaç. E, on bir buçuk.
Ben bu videoyu atar mıyım? Ama atacağım ben de arkadaşlar videoyu.
on bir buçuk saat arkadaşlar.
Çok güzel gördüm.
Aha benim bu ne lan?
Burak.
Yoldan bulduğum arabayı vermiş bana. Kanka yan, gel lan yarış, yarışak mı lan?
Burak atla sen arabaya.
<laughs> İtalya'yı keşke seçseydim. Oğlum ben unutmuşum.
Burak iyi verdi.
Arkadaşlar Burak
Takip ediyorum bunu.
Fail dedik, video fail olmaz Burak fail oldu.
Arkadaşlar.
Ama ben şu arabaya Oğlum götürmüyorum arabayı, tamam ya.
Gel.
Sen
Arkadaşlar yoldan bulmuştum az önce bunu. Şu şey için, bizim seri için kullanacaktık da.
Ben de
Yok kanka, bizim şu şey için işte.
yüksek var ya bu arabada.
Aynen, bende de var.
Var arabamda.
Neredeydi bu be?
Motorlu arabayı
Ha şuradaydı. Ha hatırladım ya sahi.
bakayım.
Oh yeah.
Yan yola. Hayır gitme bak.
Arkadaşlar e, dediğim gibi ya Mustafa'nın kanalından izleyin ya da bizden.
Sağ tuş.
He.
Sağ tuş.
Basıyorum.
Sürekli sağ tuşa bas. Ha tamam arkadaşlar ışınlanacağız. Hemen gördüm orada sağ tuşa basacağız. Burak dört bin lira gitti, haberin olsun. Senden de benden de.
Oğlum zaten ben on beş almışım. Ne bokuma yarayacak? Boktan ya. O yüzden bir boka yaramaz.
Abi.
Güzel espriydi.
Oğlum yaramaz değil, yaramaz falan diyor da.
Söyle.
Çok güzel para veriyor. Milyon veriyor.
Yok oğlum biliyorum.
Neyse gidiyoruz.
Oğlum boktan güzel ya. Yani ben içeceğim bunu. Evet ya. Güzel yani arkadaşlar.
Geldik.
Hoş geldik.
Of ne kaygan ya.
Ova. Hop.
Bir şuna. Abi yani tokat gibi döndüm böyle.
Biz de böyle. Arkadaşlar aslında
Siz de öyle. Ne alaka?
Avenger o kadar fazla sevmiyorum, çok fazla. Ama yine de yani kullanması yine iyi geliyor. Yani
Stromberg'e bindik.
hadi be kalk. Şş, kalksana. Ha, şöyle.
Burak sen e, şuradaki videolar geçeceğim biliyor musun?
Lan kalk. Kalk artık. Lan yaptık ya ikimiz. Lan kalksana.
Ha hatırlıyorum.
Oğlum kalkmıyor. Ha kalktı.
Evet arkadaşlar kasino videosu da gelecek. Onları da çekebiliriz arkadaşlar.
İnşallah. Yalnız ben uçağı süremiyorum.
Neyse.
Unutmuşum.
Süremiyorum. Lan! Sağ basılı tutacaktım, tutamadım.
Ne oldu?
Araba patlayabilirdi. Farkında sıkışıyor bu arada Stromberg ya.
Dur ya. Ha, ben de ağaca kafa atıyordum.
Bak
Aa!
Stromberg.
Hayır.
Sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Denize kafa attım. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Abi Avenger sürmesini bilmiyorsan ne yapıyorsun oğlum sen?
Yok oğlum biliyorum da ne bileyim. Bayağıdır e, şey yapamıyorum.
Boktan bir problem yaptım.
Ay am, üf, continue'ya bastım.
Bok espri. Lan restart'a basacaktım.
Ya oğlum ben var ya gece gece herhalde şey olmuşum.
Bak uca indireceksin onu, fren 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 diye bir şey İcat edildi. Neden? Kullanamıyor.
Kanka ama var ya, bir şey söyleyeyim mi? Ben her şey G T A var ya, bir de akşam akşam oynayamıyorum oğlum, bir şey olmuş bana. Avenger'ı normalde çok rahat sürüyorum ben. Aa, benim M K iki'lik silah yok. Bu M K iki'lik değil miydi benim bu normal pistol elimdeki? Ee, bug oldu herhalde yine.
Şey yap. E, e, onu elinden indir, bir daha vurursan çekecek.
Ha tamam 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 dur. Değilmiş. He, bak pistol değilmiş. Neyse, bir sürü M K iki'liğimiz var.
Arabalar yan yana durmuş. Kaza yapmadan durdurmuşlar. Hoca indireceksin. Tren var. Tren. Tren diye bir şey icat edildi.
Oğlum biliyorum zaten. Bayağıdır sürmüyorum ben bu Avenger'ı ya. Unutmuşum. Bir de işte dediğim gibi şey olunca.
Kimlerle boktan yapıyorsun?
Ha, benimle.
<laughs> Kimse çıkamıyor. Arkadaşlar benim de burada bunu gelebilirsiniz ve Burak bunu da yapacağı şey. Burak fren yapmış. Çık buralarda gitsin.
Al lan. Ne?
<laughs>
<laughs>
Sana füze atalım Burak. Artık git freni al. Fren fren.
Biliyoruz oğlum.
Lan arkaya geçin oğlum, arkaya. Uç kısım var bak.
Şurada değil mi? Ha tamam. Görmedim.
Burak kafana füze geliyor, kaç.
Atsan, atsan ne işe yarayacak?
Kaç Burak sen nereye gidiyorsun?
Ha?
Lan ya orası değil, sen oraya gitmeyeceksin.
Oğlum ben niye hatırlamıyorum? He dur ya, şuraya gideceğim. Arkadaşlar bayağıdır yapmıyorum ha. Şu anda var ya ben bir şeyler oluyor bana ama.
Ben sevdiğim ilk defa duydum.
Yok oğlum ya.
Ben yazılım mı kullanıyorum kanka ama benim de Avenger'ım var, ben ben de sürüyorum.
Oğlum ben hayatımda ne kadar Avenger sürmüşüm.
Arkadaşlar sen bu kadar kardeşim. Bu kadar basit.
Kanka jeti sürüyorum, helikopteri sürüyorum, her şeyi sürüyorum. Bir tek şunu süremiyorum ya. Aslında bunu da sürüyorum da. Dur, ha, şurada varmış jet. Jet. Ee, <laughs> sonrasını.
Aynen aynen.
Jet ski.
Let's go.
Bekle kanka. İndirdim.
Hello. Arkadaşlar buradakiler neden sürüyorsun bilmiyorum ya. Çünkü sen M K iki silahlarındaki bir şey katılmıyor.
Oo. Lan.
Yakışırsa neden yakışıklı?
La ölsene. Eyo. Ölsenize oğlum. Ha tamam, hadi bay bay. Sen öl.
Arkadaşlar niye ölmüyorlar diye sorumda niye ölmüyorlar? Çünkü
Oha oha. Öleceğim. Hadi bakalım.
Oğlum gördüm adam.
Adam nasıl?
Ay yuh yuh, öleceksin mi?
Ya adam on kilometre
Öleceksin mi? <laughs> Bir an hiç ölmeyeceksin sandım. Ya oğlum her taraftan geliyor.
Boktan vurmuyor mu?
Ya oğlum ölmüyorlar ama. Aa, oha oha kanka ölüyorum.
Ya yaptım da biliyorum değil mi?
Yok oğlum biliyorum lan, yaptık ya bir kere de. Oğlum üç tane var ve ölüyorum. Öldüm.
Vallahi Burak nasıl öldü?
<laughs>
Burak!
Heh.
Öldü.
Bugün seni trollemeye gelmişimdir. <laughs>
Ya oğlum işimiz var. Video çekiyoruz.
Arkadaş, arkadaşlar bir tane de başlığa da eklerim. Mustafa troll diye.
Allah cezanı. Tamam. Şeyi kapatması kolay. Bırak.
Ha?
Boktanı.
Ha? Tamam kanka kapatalım.
Ha bir boktanı kapatmak var. Bir de boktanın o açtığın yerde. Bir de bomba var. Anladın sen.
Ben elime bir revolver falan alayım da şu helikopterler gelince şişleyeyim şunları.
Oğlum helikopterleri Avenger'ın arkasına geçip vuracaksın çocuğum.
Ya ben şu anda vurayım da senin işin bitince o zaman sen bana şey yap. Tamam mı kanka?
Gelme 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 gelme. Uf uf geber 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 geber.
Siyah ekran.
Nasıllar? Geber.
Oğlum.
Sen de falan.
Oğlum ben ben hayatımda var ya Avenger kullanmış bir insan değilim yani, arkasına oturmuş. Neyse bir şekilde halledeceğiz. Şişleyeceğiz. Buradan da herhalde. Allah. Biliyorum hani biliyorum. Bize ne? Çok iyi biliyoruz. Güm. Oo aldım. Baya, var ya videoda göreceksin. Baya bir uzaktan aldım yani. Ha yükselmiyor. O kadar yükselmiyor. O kadar yükselmiyor. Aha gel gel. Gel bana kafa at. Ya oğlum yükselmiyor arkadaşlar. Aa, yanından gitti. Ah, ah.
Tamam tamam. Lan tamam tamam işte hadi.
Al bakayım.
Vallahi Avenger'ı orada çarparım.
Hadi.
Hadi. Heh,
Ya oğlum arkadaşlar var ya şurayı bir yetişmiyor. Ha şurada var.
Bunu da aldık.
Öldün inşallah. Ölmedin.
Şimdi arkadaşlar.
Ay al. Gel. Ah oğlum. He?
Kendimi
Oğlum Avenger'ı siz kolay kolay yalnız füzelemeniz gerekiyor. Oğlum ya. Buradan vuramıyor ya. Azıcık daha in lan. Ya, arkadaşlar yetişmiyor. Hayır yetişmiyor, yetişmiyor. Gel bakayım. Hadi eyvallah. Ya oha oha. Oğlum ben de videodayım, konuşmam lazım. Ha. Ya oğlum. <laughs> Ha? <laughs> Hadi. Ya arkadaşlar yetişmiyor. Yükselmiyor ya. Şimdi öldün. Sen de öldün. Sen, sen ölmüyorsun çünkü yükselmiyor. Hop. Oğlum helikoptere vurmak için şey yükselmiyor, füze şeysi. Hadi aldım onu. Alamadım. Ya yetişse, yetişse var ya. Hadi be, alamadım. Bu neyin kafasını yaşıyor bu? Şu. Yalnız var ya, Avenger'ı sevdim galiba, alacağım. Ya yetişsene ya, yet. Aha. O ne haber? Ya var ya bak şu adama uyuz oldum arkadaş. Dediğim anda indi. Hadi vurdum ona, vurdum. Aa vuramadım. Hı. Hadi. Ya. Hep kaçıyor. Gel gel kapat. Ah. Ben öldürüyorum helikopterleri. Ay vuramadım. Oğlum var ya çok sakat yerdesin. Çok sakat yerde. Ah oğlum. Dur ileriden bile bir yerden de geliyor ama göremiyorum diyecektim. Gördüm. Hadi. Oo aldım.
Zaten helikopter benim sistemde ya ben almışımdır.
Ne haber? Hadi. Ah daha çok yükselmiyor. Sen ne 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 ne. Aha altından kaçıyor. Hop vurdum. Sen neredesin?
Hadi artık kaçalım. Canım sıkıldı şu. Buralar gibi Sonra ben çıkıyorum, ben yüze yüze geleceğim şimdi.
Hadi oğlum.
Ben sürerim, haberin olsun.
Ben
Sen sürerken.
normalde çok iyi sürüyorum ama gene herhalde nazar değdi bana. Yalan mı abi? <laughs> İyi sürüyordum yani. Hatta bayağı iyiydim yani. Hadi. Hadi. Oha oha. Üstüme çıktı şimdi. Kanka dikkat et. Ben korumayı deniyorum ama.
Allah koruyorum. Allah
Kanka var ya şurada bir tane helikopter var. Ayar oldum şuna. Lan bu ne? Ha, ha şuraya geçti. Ha şimdi bok yedim.
Neden ayarlı?
Aa dur dur. Dur lan. Hadi.
Anne.
Efendim anne.
Ne yapıyorsun anne?
Yani sen ne yapıyorsun?
It's Clifford! He's taken over! Do you know what he can do with the I A A network? A lot is what he can do, a lot! You don't get this robbing banks. I mean, robbing banks, you know, when you get stabbed in the back by your dumb, greedy best friend, sure, but he doesn't suddenly build an army of creeps to put an end to your way of life! He doesn't have a battalion of helicopters in his garage! Shit!
Geldim. Oo, oo. Kayaları çarpıyoruz. Nasıl bir sürmekse o da. Ha, söyle.
Yeah, me neither. Welcome to the future. Get on the turrets and try to survive, okay?
Burak ben şey mezarı buldum. Hayalet kızın mezarını buldum.
Şu hayaletin mi?
Evet, mezarını buldum.
Arkadaşlar o zaman bir sonraki bölümde ne yapıyoruz? Hep beraber.
Hayalet kızın mezarını buluyoruz.
Evet. Ve kanka bir tane ev var demiştim ya.
Neresi biliyor musun?
Ha, neresi?
Orası neresi biliyor musun?
Neresi?
Hani şey var ya, hani şey var ya dağ.
Evet.
Hemen karşısındaki bir dağ. Ama bina yok dağ. Hemen onun karşısında bir dağ var.
Deniz fenerinin oralarda mı?
Bir şey var, mezar var. Bir tane sadece bir mezar var. Tam o dağın karşısında. Ben niye böyle biliyorsun biliyor musun?
Kanka var ya bak videoyu izle bak benim attığımı. Bir vuruş yapmışım T kaç metreden.
Şey,
Görürsün bazı iyi vuruşlar attım.
bir şey daha
Heh, evet söyle.
ya.
Ha bu arada kanka bekle bir arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Evvekinin kafasına düşüyormuş.
Hı. Evet evet benim tam önümden geçti.
His A I is gone, you know, and we're all just goats waiting to be sacrificed.
Bak videoda görürsün benim çektiğim videoda. Tam önüme düştü. Ne oluyor oğlum, beynim yamuldu.
We should all applaud ourselves on the roles we played in the downfall of the human race.
Evet arkadaşlar bu arada sizinle bu aralar konuşmuyoruz. Yani çünkü hani oyun oynarken oyuna ve arkadaşlarla yani ekipteki arkadaşım yani, yani Mustafa ile konuşmaya dalıyorum yani. O yüzden size de böyle konuşamıyorum dediğim gibi. Ay az daha Franklin'e vuruyordum. Şey geçiyordum yani. Oğlum ya. Oğlum neredeyim?
Ve arkadaşlar şöyle
Heh. Aga ben şu şeyi hatırladım.
Buraya bak, buralarda bir yerlerde.
Yine.
Aha tam şurası.
Ha şu. Evet arkadaşlar bu da benim bina.
Öne gel oğlum, öne öne, ben geldim, gitti bile oğlum.
Belki istemiyorum. <laughs> Geliyorum. Oh ne güzel kontrol ediyordum lan.
Okey.
Ben birazcık daha gireceğim. Yine girdim. <laughs> Evet. Oğlum ya ı, beynim döndü.
Hadi yok hadi şey.
Düzeldim. Düzeldim ki. Her türlü görebiliyorum. Ama birazcık önü göreyim.
Arkadaşım
Ha, görebiliyorum. Kumsalı. Ters niye gidiyorsun ki? Niye? Neyse ters göreyim. Bak şuraya doğru gidiyorsun.
görüyorum abi. Bir tane
Yine görüyorum havalimanını. Ya, yan da görüyorum yani.
Hayır görme. Evet. Evet arkadaşlar.
Allah'ım. Ay ay.
Lan ne yapıyorsun?
Ha ne bileyim. Gö. Gö.
Oğlum vurma, gebereceğiz.
Tamam hop.
Lan geber. Evet.
Ana tekerlerdeyiz arkadaşlar.
Göremedik, göremedik. Arkadaşlar neredeyse kaybettik.
Hop.
Evet.
Evet. Oha. Koltuk içime girdi orada.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar dediğimiz gibi yani Mustafa'nın dediği gibi o hayalet kızın mezarına da gideriz. Ama isterseniz yani ya benim kanalda ya da Mustafa'nın kanalında da çekebiliriz.
Okay, okay, okay. Thank God you got here.
Yani ikisinden birinde de çekebiliriz çünkü yani şey olmuyor o zaman.
Oh, I feel like such a fool. My whole life, I hated successful people, never trusted anyone.
Yani bir sıkıcı geçiyor yani. Ya şimdi ikimizin de kanaldan izleme görüş açısı kazanıyorsunuz ama yani kiminle konuştuğumuz belli olmuyor.
I doubted and loathed and acted like a creep. One time, I decided to be nice to someone.
Mesela ben şu anda sizinle konuşuyorum ama Mustafa'nın kanalında o ses, benim konuştuğum ses gidiyor.
It turns out he wants to destroy humanity! This is all your fault. My career is in ruins.
Yani ikimizin de sesleri birbirinin
Ruins!
Our planet will be in ruins, you fool, if we don't do something.
videosuna gidiyor. Yani bir değişik oluyor o zaman.
He has control of All your systems!
Beyler benim kanalıma Mustafa sizin senin kanala söylüyorum bunu.
Can't even call out for help. Then you can do exactly what you have to. You have my authority. And we'll get paid?
Oyun Kralı ilk videom tanışma yazın.
Paid? Yeah, call it a pension contribution.
Ya da dediğim gibi boktan.
Of course, significant ones. All right, now get this clown out of here.
Boktan yaptık Mustafa ile falan.
For all I know, you're bugged all to high hell and you don't even know the bugs exist!
İşte ekiple ya da. Öyle yazın çıkar. Benim kanal çünkü yani kırk beş aboneye yakın oldu ama tabii benim bir kanal vardı.
Good luck. Ha, we don't need luck. <laughs> I always wanted to say that between us, we are completely...
Uf, çalınmıştı, üzgünüm. Evet, şu anda Mustafa'nın saçlarını görüyoruz. Baksanıza bizim <laughs> şey için ayarladığımız şeyler, saçlar.
Meet me back at the facility. I'll be in contact when I have a plan.
Ama arkadaşlar yani seri de istemezseniz seri çekmeyiz, böyle şey yaparız. Ee, böyle action'lar yaparız, yarışlara gireriz böyle playlist'ten. Sonra şey yapabiliriz arkadaşlar, böyle gizemli şeyler hani şey olduğu gibi. yüz yetmiş sekiz bin aldım buraya. Evet arkadaşlar, bu boktanın bu açılış ekranı uzun sürüyor. Ee, o yüzden burada e, videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Ama e, kanka kasino falan şey yapacaksak kasino görevleri daha bitirmeyeyim. Yapacaksak daha durayım.
Hı hı.
Tamam o zaman arkadaşlar daha video bitmiyor. Ya hem bu birazcık uzun olacak.
Yok oğlum yapmayacağız yapmayacağız. Daha görevleri var.
Yapmayacak mıyız? Ha, yok yok, görevlerini yaparken çekmeyecek miyiz? Onu kastediyorum.
Ha yok ya gerek yok.
İyi tamam arkadaşlar, o zamansa burada da bu videonun sonuna gelelim. Mustafa Şahin Özbay yorumlara e, açıklama kısmına koyarım. Oradan bulursunuz. Zaten ilk videomda da böyle göstermiştim yorumların altında. Arkadaşlar ben bu videoyu şu anda akşam saat on iki oldu neredeyse. yirmi üç elli altı saat.
On iki zaten.
Yani yirmi üç elli altı.
beş dakika.
Arkadaşlar aynen beş, dört beş dakikası var işte. Arkadaşlar ben bu videoyu bu akşam atmayacağım. Yarın atacağım.
Aa beni şey etti.
Hah.
Etti diyorum attı. Beni şey. Aa senin araba burada. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Senin külüstür burada. Demek ki sen geleceğim birazdan.
Olabilir. Evet arkadaşlar dediğim gibi e, yer...
Aa senin külüstür yok oldu şimdi.
Tamam oğlum bir dur. E, arkadaşlar e, bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi şöyle bir şey yapıyoruz şu anda. E, yarın gizem çözeceğiz. Yarın gizem videosu gelecek. Ama ya arkadaşlar ben sözümde duramadım. Ya bugün ya da yarın e, şey Mert'in hayatı diyorum ya. Samet'in hayatını çekecektik ama galiba bu gizem şeyini çekeceğiz yarın, ben öyle düşünüyorum. Öyle de yapmayı istiyorum. Geldim kanka bu arada.
Ne?
Ee, arkadaşlar ee, yani yarın gizem videosunu çekeceğiz ama inşallah yani cumartesi ya da pazar günü de bu şeyin serisini çekeceğiz. Kanka ben külüstürüme gidiyorum.
Aşağıda mı?
Aa, evet oradaymış. Evet arkadaşlar, benim de burada videomun sonuna gelelim. Arkadaşlar, Burak'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. O zaten reklamını yaptı.
Sea bin arabama. Ana.
Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı videolarda, farklı günlerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.